Hayır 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 yapma. Kardeşim yapma, hayır yapma. Abi sinir olduğum şeyleri yapma ya. Ya en nefret ettiğim şeydir bu ya. Gel buraya, buraya gel. Abicim neden yapıyorsun? Ya bir şey söyleyeceğim, neden yapıyorsun ya? Bir şey söyleyeceğim, P D F yaptırdım. İki gün boyunca su değmemesi gerekiyor. E gel ne istiyorsan ben sana vereyim. El ayağın tutmuyor mu senin?
Abi ne yapalım, muhtacız.
Sakat mısın?
Yok abi.
Engelli misin?
Çoluğumuz çocuğumuz var abim be.
Abicim engelli değilsin, sakat değilsin. Neden bunu yapıyorsun?
Yetiştiremiyor, yetmiyor abi be. Ellerinden öpen üç tane evladım var abi.
Neden dolayı? Of be abicim ya.
Kiramız var. Ailemle beraber yaşıyorum. Ben annem üç tane evladım var abi. Kalp hastası anneme bakıyorum abi.
Ya kusura bakma, ben bu cam silen çocuklara çok kızgınım. Gerçekten çok kızgınım. P D F yaptırdım.
Ama her insan bir değil ki be abi.
İki gün boyunca su değmemesi gerekiyormuş.
Haklısın da abi be. Muhtacık her insan bir değil ki. Allah kimseyi yoklukla sınamasın abi.
Amin amin. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana biraz destek versem bu işi bırak, başka şeyler yap. Bunun sonu yok ama.
Allah razı olsun abi. Doğrudur abi.
Ben sana bir on bin T L vereyim. Git kendine ne bileyim başka bir iş yap.
Binlerce kere razı olsun.
Arkanda da korna çalıyor. Ama bu işi bırak. Tamam, anlaştık mı?
Allah razı olsun. Hakkını helal et abi.
Görüşürüz.
Sağ ol, var ol abi.
Sağ ol.